Merhaba değerli takipçilerimiz, bu haftaki yeni test aracımız bu yılın en iddialı ve sportif sedanlarından yeni Opel Insignia Grand Sport oluyor. Eskisine oranla iç ve dışta tamamen yenilenen araç, markanın P S A gruba devrinden hemen önce G M'le yapılan son çalışması ve beş yüz milyon avroluk bir yatırımın ürünü. Ülkemize bir nokta beş litre turbo Ecotec benzinli altı ileri manuel veya otomatik şanzımanlı olarak veya bir nokta altı litre C D T I Ecotec dizelde altı ileri manuel veya otomatik olarak gelen araçların istenirse dört çarpı dört iki sıfır turbo Ecotec sekiz ileri otomatik benzinli versiyonunda mevcut. Biz de sizler için bir nokta altı litre dizel otomatik versiyonun Enjoy Design Excellence ve Elite paketlerinden O P C Line Performance Kit Elite paketli versiyonunu denedik. Test aracımız bir nokta altı litre C D T I yüz otuz altı beygir güce sahip. Dış tasarımda ilk dikkat çeken yeni platformla beraber doksan iki milimetre artan dingil mesafesiyle daha geniş ve kaputtan başlayıp arka bagaja kadar uzanan kupe çizgiyle daha sportif ve kaslı duran bir araç olmuş. Bu genişlik iç alanda önde ve arkada daha fazla yaşam alanı demek ve ayrıca araç daha uzun, yere yakın. Hemen kendini belli eden tasarımsal yeniliklerde eski oranla selefine göre daha alçakta konumlandırılan ön ızgara ve yeni far yapısıyla da dikkat çekiyor. Ayrıca artık markayla özdeşleşen IntelliLux L E D Matrix far aydınlatma sistemi keskin duruşu tamamlamış. Bu farların en can alıcı özelliği ise kısada dört yüz metreye kadar aydınlatma yapabiliyor olması. Yandan bakıldığında ise yirmi üç milimetre daha alçak tavan çizgisi sayesinde kupe duruş ben buradayım derken iki bin on yedi Opel Insignia Grand Sport'un arka tarafındaysa L E D stop lambaları dikkat çekiyor. Opel G T Monza konseptten ilham alan D segmenti aracın rakipleri arasında B M W üç ve dört serisi Grand Coupe ile Audi A dört ve Passat var. Teknik anlamda gövde yapısıyla büyüyen çamurluklar ve on dokuz inç lastiklerle yüz yetmiş beş kilogram hafifleyen kasa ve elli beş milimetrelik uzamayla dört bin sekiz yüz doksan yedi milimetrelik uzunluk onu sınıfının en uzun modellerinden biri yapıyor. dört yüz doksan litrelik bagaj hacmi arka koltuklar yatırıldığında ise tam bin dört yüz elli litreye kadar çıkabiliyor. İç alanda da premium Alman arabalarına iyice yaklaşan Insignia ileri teknoloji IntelliLink sistemi sayesinde dokunmatik multimedya ekranıyla kontrol sağlıyor. Tasarımsal anlamda üçe ayrılmış ön alanda üstte dokunmatik ekran, ortada klima kontrol düğmeleri ve alt bölümde ise sürüş asistan kontrol düğmelerine yer verilmiş. Grand Sport Sedan, Sport Tourer ise eski adıyla Station Wagon versiyon. İç alanda koltuk yapısı A G R sertifikalı. Konfor açısından biraz aşağı konumlandırılmış. Koltuklar ısıtma, hafıza elektrikli. Gösterge paneli ise daha şık ve pek çok özellik eklenmiş. Cama yansıyan Head-Up fonksiyonu da cabası.
Yine ayrıca gösterge panelinde T F T ekranla navigasyon gibi özellikleri takip edebiliyorsunuz. Orta alanda sekiz inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekran var. Bunda yine son dönem tüm araçlarda olduğu gibi akıllı telefonlar için Apple CarPlay ve Android Auto yazılımlar da dahil edilmiş. Insignia'nın güvenlik seviyesi de yükseltilmiş. Araca geliştirilmiş şerit takip asistanı, kör nokta uyarı tespit özelliği eklenmiş. Tabi bunları paketler içinde alabiliyorsunuz. Otomobil geri görüş kamerası sayesinde de geniş bir açıyla yirmi metreye kadar cisimleri algılayabiliyor. Yayaların güvenliği için de Insignia'ya yaya tanıma özelliği getirilmiş. Bakalım test izlenimlerimiz nasıl?
Merhaba değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Yine bu hafta çok özel bir araçla sizlerle birlikteyiz. Yeni Insignia ile sizlerle birlikteyiz. Opel biliyorsunuz birkaç ay önce Fransız P S A gruba geçti. Alman marka ve Alman markanın Amerikan G M bünyesinde çıkarttığı son araç. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz araç. D sınıfı D plus diyeceğimiz segmentte yer alan, her ne kadar kupe tarzı da olsa sedan bir araçla karşı karşıyayız. Baktığımız zaman araç dört pakete sahip değerli izleyenlerimiz. Enjoy, Design, Excellence ve Elite paketlerde. Biz de en üst donanıma sahip Elite paketli aracı sizler için test ettik. bir nokta beş litre benzinli, bir nokta altı litre ve iki litrelik altı ileri manuel veya otomatik iki sıfırlık versiyonda dört çarpı dört olarak aynı zamanda sekiz ileri otomatik olarak e, bu arabayı satın alabiliyorsunuz. yüz otuz altı beygir gücünde e, bir nokta altı litre e, turbo dizel aracımız. E, en üst paketi denediğimizi söyledim. Aracımız e, tabii şu anda da görüyorsunuz. Az önce de zaten detaylı bir şekilde aktardık. E, tamamen yenilendi bir önceki kasasına göre. E, işte e, full L E D e, ön farlar, e, L E D stop grubu, e, yine içeride e, navigasyonlu e, Apple CarPlay ve Android bilgi sisteminin de yer aldığı e, sistem. E, bütün bu özellikler e, araçta e, bulunuyor. E, dışarıdan baktığınız zaman çok daha keskin ve sportif bir hata, hata e, sahip araç. E, tabii kupe tarzı olmasının da etkisiyle e, C sütunundan arka tarafa doğru e, bir e, bu anlamda e, eğim var. E, baktığınız zaman tabii full L E D e, Matrix ön farlar e, gerçekten bu anlamda çığır açan bir teknolojiye sahip. E, neredeyse uzun farlarda yarım kilometrelik bir e, menzile sahip oluyorsunuz. E, araçta tabii e, giriş modelinden itibaren çok dolu donanım özellikleri var. Opel Eye sistemi, anahtarsız giriş ve e, çalıştırma. E, bizim e, içinde yer aldığımız full araçta e, şerit takip e, asistanı, kör nokta uyarı sistemi, e, adaptif e, cruise kontrol, yaya algılama özelliğine sahip e, yine e, çarpışma önleyici sistem. E, bütün bu özellikler araca eklenmiş durumda. E, ve tabii ki head-up display şu anda da görüyorsunuz. E, sürücünün göz hizasında e, cama yansıtılacak şekilde aracın e, hız bilgileri ve e, önündeki araçta eğer şerit takip asistanı açıksa aradaki mesafe konumlanabiliyor. E, tabii araç e, oldukça sportif. E, her ne kadar dizel araç olsa da e, öncelikle çok sessiz olduğunu söylemek istiyorum. E, çok sessiz bir araçla karşı karşıyayız. E, araçta tabii e, süspansiyon sistemi e, çok iyi. Flex Ride süspansiyon sistemi sayesinde amortisörler e, ayarlanabiliyor ve normal, tur ve spor modda üç farklı modda seçebiliyorsunuz. Sporda daha agresif, daha atak, turda daha sakin e, ve daha keyifli e, bir sürüş e, yaşanabiliyor. E, normalde ise yine e, aracın e, o anki e, sürücünün tepkilerine, reaksiyonlarına göre araç kendi modunu ayarlıyor. E, ön arka park sensörü, e, arka görüş kamera, e, arka park kamerası, e, otomatik park asistanı, e, araçta yer alan diğer özelliklerden dokunmatik bilgi ekranından telefonu, navigasyonu, ses sistemini e, vesaireyi e, ayarlayabiliyorsunuz. Evet, Opel Insignia'nın içi bu şekilde. Gördüğünüz gibi direksiyonumuz üç kollu. Soldan adaptif e, cruise kontrolü hız limitörünün ses düşürme, alçaltma tuşu, direksiyon ısıtma, e, on off, e, telefon arama ve Bluetooth ses sistemi. Bunu bir test edelim. yüz F M.
sıfır beş F M, F M olarak ayarla. Bu doğru mu?
Doğru.
Ayarlanıyor. İstemiş olduğunuz ses içeriği şu anda yürütülemiyor.
E, bu şekilde navigasyon sisteminin sesli komutu da ayarlanabiliyor. E, aydınlatma da bu şekilde, gördüğünüz gibi beyaz aydınlatma var. Şimdi bir de aracın dışına çıkalım dilerseniz. Aracın dışında neler var ona bir bakalım.
Yeni Opel Insignia'nın ön tarafındayız. Kanat şeklinde bir tasarım önde ve genişletilmiş bir ön ızgara. üç, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi formlu genişletilmiş bir yapı var. Yan profilden görünüm, işte arka tarafta kupe tarzı ve arka stop grubu. Bagaj kapağını açıyoruz. İşte liftback şeklinde bir bagaj. Gerçekten çok büyük bir bagaj hacmi var aracın. Gördüğünüz gibi iç hacim oldukça iyi. Benim sürüş pozisyonuma göre ise çok çok rahat arkası. İçine geçelim tekrar. İşte de iç alanda Bose ses sistemi. Yine kokpit ön alan komple sürücü odaklı, daha e, öne yaklaşmış durumda. Ben Insignia'nın bu tasarım anlayışını seviyorum. İşte arka dikiz aynasından bakın, e, arka camın açısı bu şekilde. Piyano black kaplamalar artık kalite algısını yükseltmek için her yere konuşlandırılmış durumda, görüyorsunuz. İçeriye, dışarıya, her yerde artık var. Koltuklar ergonomik. Havalandırma kanalı gerçekten güzel bir araba. Yani hakkını vermişler bu anlamda. Yeni Opel Insignia bu anlamda on numara.